Sevgili dostlarım, hepinize merhabalar, hayırlı günler diliyorum. Biraz sesim çatallı olabilir, dün biraz rahatsızlandım, kusuruma bakmayın. Şimdi akşamdan nohut ıslamıştım. Ben nohutu şöyle akşamdan ıslayıp sabah da bir kaynatıyorum. Bir hem gazı çıkıyor hem köpüklerini döküyorum. Ondan sonra süzüyorum. Buraya da kemikli etim vardı. Düdüklüde kavrulsun biraz, pişsin. Ondan sonra domates salçasını, biber salçası. Yazdan da kuruttum. Biber kurusu koyacağım. Suyunu da koyup pişmeye koyacağım inşallah. Çayımı da demledim burada arkadaşlar. Bugün yalnız olduğumdan az koydum. Sizler çayı nasıl yapıyorsunuz? Ben su kaynadıktan sonra üstündeki çaydanlığa suyu koyup suyun içine çayı koyuyorum. Ama öbür türlü yaptığımda çay çok acı oluyordu. Yani önceden annelerimizden gördüğümüz çaydanlığın içine çayı koyuyorlardı. Üstüne de kaynar suyu koyuyorduk. Ben de tam tersini yapıyorum. İnanın çok lezzeti değişiyor. Çok güzel. Öbür türlü acı oluyordu arkadaşlar. Bir denemenizi tavsiye ederim. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Birkaç saniye sonra geleceğim aranıza. Dostlarım merhaba. Şimdi ben evden çıkıyorum. Kahvaltılar yapıldı. Evin işleri toparlandı. Banyoları falan akıttım. Lavaboları temizledim. Ondan sonra yemeği de pişirdim. Fakat acil dışarı çıkmam gerekti. Bir elimde de çöp, bir elimde de telefon. Kamera çekiyorum. Zor oluyor. Ama her iş zor. Şu çöpümüzü de atalım. Şimdi yemeğimi size gösteremedim. Çünkü düdüklüyü kapadım hemen altını. Acil çıkmam gerekiyor demiştim. Ondan sonra da okula çocuğun saati geldi. Oğlanın da çıktı, Berker'in çıktıları var torunumun. Onları alacağım. Yine koşturma bir gündü. Çok şükür sağlığımız yerinde. Koşalım yani. Yemeğin de güzel olduğunu, nohutun da güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah afiyetle, şekerle, torunumla birlikte yeriz akşam. Sizlere de gösteririm. Okuldan geldikten sonra çöpümüzü de attık. Arabamıza doğru gidelim. Sizin günler nasıl geçiyor arkadaşlar? Her gün bir koşturmadır.
Yani saatlere yetişmek zor. Gerçekten zor. Oh, rüzgar var. Ben de bugün yelek giydim. Üşüdüm daha doğrusu. Güneş var ama Urla'da yine de hava soğuk. Şu kemerimi de takayım. Bana bir müsaade arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Dışarıda acil yapmam gereken bir işler var. Onu halletmem lazım. Ondan sonra da torunuma gideceğimi söylemiştim. İşte yemeğimizi de pişirdik. İşleri toparladık. Bir kahvemi içemedim bugün yine koşturmaktan. Sizler de böyle oluyorsunuz. İşleri bitiremiyorum ben. Ondan sonra da yanına da bir domatesli bulgur pilavı yaparım sanırım. Cacık, daha ne olsun. Çok şükür bugün de bir tenceremiz kaynadı. Allah olmayanlara da versin. Onun için arkadaşlar işte günler böyle geçiyor. Yani nohut yemeğini ben anlatmıştım başta ama sizler nasıl yapıyorsunuz bilemiyorum. Yazarsanız mutlu olurum. Yani ben kısaca tekrarlayayım. Akşamdan nohutu ıslıyorum ılık suya ve tuzla birlikte. Sabahleyin de biraz kaynatıp gazını çıkarıp köpüğünü çıktıktan sonra süzüyorum, yıkıyorum. Ondan sonra artık kıymanız varsa kıyma, etli yapacaksanız etli, Allah ne vermişse evinizde veya sade de pişirebilirsiniz. Bol soğan, bir iki diş de ben sarımsak da doğruyorum. Domates salçası, biber salçası, karabiberini, tuzunu vesaire hepsini koyuyorum. Önce bir nohutu koyduktan sonra tabii tuzunu vesaire koyuyorum. Üzerine de kaynar suyu koyup kısık ateşte pişiriyorum. Yani farklı yapanlar varsa yazarsanız mutlu olurum. Ben böyle yapıyorum. Yıllardır böyle yapıyorum. Yiyenler çok sever, yani beğenirler yemeklerimi. Arkadaşlar böyle işte. Sizler neler yapıyorsunuz? Aslında arabamın her bindiğimde sinyal veriyor. Sağ sol lastik basıncı düşük diye bir lastikçiye gitmem gerekiyor. Ama bugün fırsat bulamadım. Servise de götürmem gerekiyor arabayı. Vallahi yetişemiyorum ya. İşte biraz da Berker'in sınav haftası olduğu için tamamen her şeyi Berker'e göre ayarlıyorum. Onun dersleri aksamasın diye. O, bu da beni rahatsız etti ya bu yakada. Değil mi? Ay yazın ne güzeldi. Yani <laughs> mont yoktu, yelek yoktu, kalın şeyler giymiyordum. Şimdi ben merkeze doğru, Urla merkeze doğru bir gideyim, işlerimi halledeyim. Sevgili torunumu da alayım. Daha sonra eve gelince görüşelim, olur mu? Kendinize iyi bakın şimdi.
Sevgili takipçilerim, şimdi geldim ben okuldan, torunumu aldım. Bu arada tabii nohut yemeğimi de pişirmiştim. Geldim hemen pilavımı da yaptım domatesle. Berker çok seviyor bulgur pilavını. Pek bizim evde pirinç pilav pişmez. Fakat nohut harika olmuş arkadaşlar. Süper. Yani lokum gibi pişmiş. Harika. Bakın çok güzel. Şimdi torunumla beraber afiyetle yiyeceğiz. Torunuma da afiyet şeker olsun, yarasın. Şükürler olsun bugün de karnımız doyacak. Eğer sizler de ne yapalım diye düşünüyorsanız tavsiye ederim. Nohut pilav ve yanına da cacık yaptım ben. Harika oluyor. Şimdiden yapacaklar afiyet şeker olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok fazla videolarımı uzatmıyorum. Çünkü sıkmak istemiyorum sizlere. Lütfen abone olun. Fikir düşüncelerinizi yazın. Hep beraber bu kanalı büyütelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.